yirmi sekiz Şubat döneminde siz de e, görevdeydiniz. Sizin bu dönemde yaşadığınız örnek olabilecek olaylar nelerdir?
Evet. Şimdi tabii herkes yaşadıklarını bilir. Biz de o nizamiye içerisinde yaşadık o dönemi. Ben İzmir'deydim ilk başta. Yani doksan dört yılına kadar İzmir'de. Öğretmen subayım ben. Öğrencilerimize kendi branşımızda de, müfredata uygun dersleri veriyoruz. Sonrasında tayin formu istediler. Yani benim o bölge İzmir'e gidiş tarihim doksan yılına gittim. Yani sekiz sene görev yapabileceğim bir garnizon orası. Ama doksan üç yılının aralığında bizden tayin formu istendi. Atama formları. Ve içine de eşlerimizin ve on iki yaşındaki on iki yaşından büyük çocuk varsa, kız çocuğu varsa onların resimlerini de koymamız istendi. Ben de eşimle başörtülüydü zaten. Biz orada evinde evlendik. O zaman da başörtülüydü. Bir sıkıntı yoktu. Ee, o zaman ben neyse o, o resmi verdim. Ama doksan dört yılı atamalarında bizi Gaziantep'e sürgün gönderdiler. Yani öğretmenlikten alınıp kıtada bir Tugay'a tayinim çıktı. Orada başladık göreve. Yani ben öğretmen olarak bir kıta hizmetim, bir altı ay kurs vardı. Bir tek onu biliyordum. Orada çalışırken tabii çeşitli baskılar geliyordu. Burada bir hakkı teslim edeyim. Birlikte çalıştığım insanlardan yana bir baskı görmedim. Hakikaten insandı onlar. Ama yukarıdan gelen emirlere herkesin uyması gerekiyordu. Nitekim yukarıdan gelen emirler çerçevesinde biz de, bize de baskılar başladı.